Selam arkadaşlar, ben Vanhoria, kanalıma ve yeni videoma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Saintfour Gölgeleri hikayemizin 1. sezon 6. bölümünü hep birlikte oynayacağız. Hemen başlayalım. Gittikçe daha fazla aklını yitiriyorsun. Yoksa bütün bu olanlar gerçek mi? Hadi bakalım. Bölüm 6. Okul hayatı. Uzaktan bir yerden sesler geliyordu. Sarah, nasılsın? Onu kaldırmama yardım et. İşte böyle, yavaş. Baba, biz... Seninle sonra konuşuruz. Her şey tekrar karanlığa gömüldü. Tamamen kendine geldiğinde artık evindeydin. Annem bir bardak çay getirdi. Güzelmiş. Peş peşe çocuklar kaybolurken sen gece yarısı ormana kaçıyorsun. Ne biçim çocuksun sen? Bu benim hayatım. Kendini bulmak için yardım etmek istedim. Bunu söyleyelim. Buldun mu? Kendisiz olmadan da bulunur. Siz bu işe karışmasanız iyi olur. Anne seni alnından öptü ama sen onun hala kızgın olduğunu biliyordun. Yatıyor, yarın okul var. Uyurdum da nasıl uyuyabilirim ki? Gözlerini kapattığın an o korkunç kahkahayı duyuyordun. Dersin yarısı geçti bile ama sen bir türlü odaklanamadın. Hala başım ağrıyor. Ormandaki o şey neydi? Sarah? Sarah. Üstüne üstlük annemlerle kavga ettim. Anne bana tuhaf tuhaf bakmaya başladı. Sarah. Efendim. Bu tavrın kabul edilemez. Hem ödevini yapmamışsın hem dersi dinlediğin yok. İnanılmaz. Kitabı kapattın. Senin için ders bitmedi Sarah. Bugün ders sonrasında kalıyorsun. Gelmemen durumunda ne tür sonuçlara katlanman gerektiğini söylememe gerek var mı? Bayan Baker takma. Umurumda değil, programın gerisinde kalmak istemem.
Bunu söyleyelim. Kalmıyorsun zaten. Bayan Baker sinirini çıkaracak birini arıyor sadece. Baban ne oldu? Çok iyi hatırlamıyorum ama galiba dün sana çok kızgındı. Hiç sorma. Yine de Kenny'yi aramaya gittiğimiz için hiç pişman değilim. En azından bir şey yaptık. Selam. Ne yapıyorsun? Bobby kafasını neredeyse dolabın içine sokmuştu. Cihazımı arıyorum. Pişt. Bobby astım cihazını sallayıp ağzına fışkırttı. Astımın devam ediyor mu? Eskisi kadar kötü değil. Sadece aşırı derecede endişeli olduğum zaman nefes darlığı çekiyorum. Pişt. Şu an çok endişeli misin yani? Saçma sapan şeyler oluyor. Yoksa sadece bana mı öyle geliyor? Siz konuşurken duvarda hareket eden gölgeler görüyorum. Mum ışığı yüzünden Bobby. Bir iki kez de camın arkasından birileri geçmiş sanki. Yoksa onları görmediğimizi mi söyleyeceksiniz? Hayal gücün coşmuş bakıyorum. Umarım öyledir. Değil aslında. Bulamıyor musun? Hayır, annemler beni öldürecek. Neredesin, neredesin, neredesin? Ha? Nerede, nerede? Sesin nereden geldiğini bir türlü anlayamıyordun. Galiba depodan. Deponun kapısı açıktı ve sen içeri girmeden tedbirli bir şekilde içine baktın. Sara? Sen daha ne olduğunu anlamadan temizlikçi seni kolundan tutup içeri çekti ve arkasından kapıyı kapattı. Ne yapıyorsunuz ya? Sara? Derek içeri girmeye çalışırken depo kapısını sallayıp duruyordu. İyi misin? Beni buraya kilitledi. Sus. Kenny bulunmuş mu onu söyle. Benden ne istiyor? Sizi ilgilendirmez henüz değil. Bu cesaret, bu dikkat puanı veriyordu. Bu diyelim. Ne kadar ilginç, ne kadar ilginç. Nedir ilginç olan? Kenny'nin başına gelenler. Bir şey mi biliyorsunuz? Onu bulmanıza yardım edecek bir şey değil. Sen kapıyı açmaya çalıştın ama adam ellerine vurdu. Benden ne istiyorsunuz? Temizlikçi sana yaklaşıp saçlarını kokladı. Aa, ne kokusu bu? Korku mu? Ha ha ha. Güzel, bu iyi bir şey. Bırakın beni. Ne yapmalı? Karşı koymak, yardım çağırmak. Ve karşı koymak diyelim. Adamı ittin. Temizlikçi rafların altına düştü. Üstüne kovalar yağdı. Ay! Tam kaçacaktın ki önüne fırlayıp kapıyı kapattı. Sana bir şey yapmam ben. Neden bu kadar korkuyorsun? Yardım etmek istiyorum. Ha ha ha! Ne kadar komik tüm bunlar. Korkudan boğazın düğümlendi. Ondan ne bekleyeceğini bilmiyordun. Aklında ne vardı? Elinin altında sadece birkaç kova ve paspas vardı.
Yaklaşma bana. En iyisi ona vurma. Kova ile paspas ile. Fark etmiyor ya. Al sana. Paspas direğini önünde tutup adamın üstüne yürüdün. Adam yere düşünce kollarına, bacaklarına ve hatta kafasına vurmaya başladın. Kes şunu, acıtıyorsun. Sadece yardım etmeye çalışıyorum. Ne tuhaf bir yardım anlayışınız varmış. Kafasına dokundu. Ay! Adam sana doğru bir adım attı. Savunmaya hazırlandın. Bir şey demeden kapıyı açtı. Deponun içine Derek daldı. İyice kafayı mı sıyırdın sen? Neler yapıyorsun böyle? Derek adamı duvara yapıştırdı. Ha ha ha. Ha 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 ha. Hepiniz çok korkuyorsunuz. Ne kadar komik. Dalga geçiyor ya. Bence en iyisi onu rahat bırakalım. Olanları müdüre anlatalım. Ve onu rahat bırakalım diyelim. Bu seçim ileride hikayenin gidişatını etkileyecektir. Peki. Ne? Neden? Seni buraya kilitlemişti. Ona baksana bir. Kendinde değil. Böyle olması daha da kötü. Onun gibi insanları işe nasıl alırlar? Bırak onu. Derek istemeye istemeye temizlikçiyi rahat bıraktı. Ve anında yok oldu. Bütün o olanlardan sonra temiz hava almaya karar verdiniz. Saintfour'a geldiğimden beri tüm hayatım tepetaklak oldu. Kendinin ortalıktan kayboluşu, kurtlarla dolu çukurlar, deli bir temizlikçi, sırada ne var acaba? Birinin yaklaştığını hissettin ve arkana baktın. Ne var? Ben de seni gördüğüme sevindim. Neyse, direkt konuya gireyim. Bir takım dedikodu duyup daha ne olduğunu anlamadan gelip beni suçladın. Ben kimseye bir şey söylemedim. Tabii. Bak Sara. Seni omuzlarından tutup gözlerinin içine baktı. Sana bunu ispatlarım. Hey, gelsene buraya. Köşe arkasından Steve çıktı. Selam. Burada ne işi var? Bana anlattıklarını ona anlat şimdi. Kısacası ben... Geveleyip durma. Diğerlerine ne güzel anlatıyordun. Michael bana bir şey anlatmadı. Sadece diğerlerinin bizim kanka olduğumuzu düşünmelerini istemiştim. Peki bizim Michael ile ormanda olduğumuzu nereden bildin? Adele anlattı. Anlattığım her şeyi o uydurdu. Gerçekten benimle ilgisi yok Michael. Ben tüm bunların gerçek olduğunu sanmıştım sonuçta. Gidebilirsin. Michael. Gidebilirsin dedim. Sen bilirsin. Şimdi bana inanıyor musun? Olabilir, hayır. Olabilir. İşte böyle.
İnanıyorum demedim. Şimdilik bana bu kadarı yeter. Derslere girmeyip sinemaya gitmeye ne dersin? Michael... Alt tarafı sinema, sadece sinema. Gerçekten de kafamı dağıtmam lazım. Peki. Dersleri kaçırmak istemezdim. Hadi ama Sarah. Neyse ki derslere girmemek için güzel bir bahanem var. Müdür kravatını düzeltip iç geçirdi. Konu nedir? Ama son zamanlarda o kadar çok şey oldu ki. Taşınmamız benim için stresli geçti. Size de yük oluyorum, kusura bakmayın ama... Ah! Yüzünü ellerinle kapadın. Evet, ağlıyor musun? Stres, anlıyorum. Okul psikoloğuna mı gitsen acaba? Çok iyi bir uzman. Yok yok, sadece sinirlerim bozuk. Yine yüzünü kapatıp daha da inandırıcı olmak için omuzlarını titrettin. Müdür yerinden kıpırdadı. Eve gidip dinlensen ya. İşte bu. Olabilir. Güzel. Gidebilir miyim? Tabii. <laughs> Sara. Oldu mu? Evet. Gel o zaman. Sinema pek kalabalık değildi. Hangi film izlemek isterdin? Şey olabilir mi? Elm Sokağında Kabus, Yıldız Savaşları, Çılgın Madonna. Yıldız Savaşları diyelim. Son kısım. Uzun zaman önce vizyona girmişti ama bizde onu hala ara sıra gösterirler. Harika bir film. Klasik. Patlamış mısır kokusu, loş ışık ve koca bir ekran. Michael ile en iyi yerlere oturdunuz. Salonda sizin dışınızda neredeyse kimse yoktu. Kovalamalı çatışmalı hikayeyi konsantre bir şekilde izliyordun. Michael da bir o kadar konsantre bir şekilde seni izliyordu. Bakışını fark edince sana gülümsedi. Beğendin mi? Evet, kendim seçtim sonunda. Sonuçta. Michael sana hafifçe sarılıp filmi izlemeye devam ediyordu. Ona sokulmak, elini çekmek. Onu sokulalım. Michael ilişkiniz düzeldi. Peki. Michael'a biraz daha yaklaştın. İzlemeye devam ederken seni saçından öptü. Nefesi çok sakindi. Ona tesadüfen dokunduğun zaman Michael geriliyor, hatta hafifçe sıçrıyordu. Michael'ın çok sakin göründüğüne rağmen kalbinin ne kadar hızlı çarptığını hissediyordun. Michael çok mu kız tavladı şimdiye kadar? Luke ile bu tür düşüncelerim olmuyordu. Her şey yolunda mı? Bir tuhaf bakıyorsun. Evet, sadece düşünüyordum. Neyi? Bizi kafana takma. Bizi diyeyim. <laughs> Ne olacağız filan mı? Onun gibi bir şey. Sen ne olmamızı isterdin? Ben... Dur, cevap verme. Michael sana iyice yaklaşıp yüzünü ellerine aldı. Nefesin ne kadar sıcak olduğunu hissettin. Film artık kimse izlemiyordu. Dudakları yanağına, sonra boynuna dokundu. Elleri şefkatle omuzlarını sardı. Ardından aşağı inip dirseklerini sıktı. Michael biraz uzaklaştı. Bence sen kendin henüz ne istediğini bilmiyorsun. <laughs> Bir Luke bir Michael, ikisine gidip gidip geliyoruz, ondan bahsediyor. Neden böyle düşünüyorsun? Kör müyüm sence? Luke'un peşinde olduğunu görüyorum. Susuyorsun. Çünkü haklı olduğumu biliyorsun. Luke ile aranızdaki bir şey olmadığından kesin bir şekilde emin olacağın zaman bu konuya tekrar dönelim. Ben yedek oyuncu değilim. <laughs> Öndeki sıralardan sinirli sinirli şiş yaptılar. Burada konuşulanları sevmezler. Filmin kalan kısmını sessizlik içinde izlediniz. Şimdi kesinlikle seni seçeceğim aşkım, bekle. <laughs> Sana bir teklifim var. Nedir acaba? Yeni bir dövme yaptırmak istiyorum. Bana eşlik eder misin? Moral verirsin. Tabii, morale ihtiyacı var sanki. Ama neden olmasın? Tabii. Bir saniye arkadaşlar, hemen geliyorum. Evet. Geldim. Devam ediyor mu bu? Hadi bakalım. Michael, kardeşim, seni buralara hangi rüzgar attı? Selam Mickey. Biz buraya... Şşş, sus. Kartal ya da kurt mu? Ne dersin Sara? Bence kartal kurt. Kurt diyelim. Tehlikeli bir hayvan. Ve asil. Aa, bu cesaret... Aa doğru, bu puan veriyordu. Unuttum ya. Neyse. Bir cesaretten bir şey olmaz herhalde. Mickey, duydun. Evet, yaparız. Peki güzel hanımefendiye? Hı? Dövme istemiyor musun? Aa yok. Büyük bir şey olmak zorunda değil. Göze batmayan bir şey olabilir. Daha önce bunu hiç düşünmedim. Olur olmaz yine de. Olur diyelim. Süper. Seç bakalım. Mickey, Michael'ın sırtına dövme yaparken sen kataloglara bakıyordun. Tilki. Soyutlama. Tabii saçımızdan <laughs> görünmüyor ama. Kelebek. Çiçek. Evet, bunu şey yapalım.
Güzel olmuş. Benden güzel olmayan dövme çıkmaz. Orası doğru. Sizin için başka ne yapabilirim? Michael ile nasıl arkadaş olduğumuzu anlatabilirim. Çok ilginç bir hikayedir. Aa Mickey, kes şunu. O hikayeyi 100 defa anlatmışsındır. Ama bu kızı ilk defa. Merak ediyor musun? Tabii başka zaman olur mu? Tabii diyelim. Bu kızı şimdiden sevdim. Bir iki yıl önceydi. Uzun zamandır bir tanışıyorduk ama birbirimizi çekemiyorduk. Tabii ki bir piknikte karşılaşana kadar. Herkesten uzakta oturuyordum çünkü o zamanlar bir kız yüzünden acılar içindeydim. Mickey biraz durdu ama sonra devam etti. Neyse, olanları anlatıyordum. Şu oturuşuna bak. Biri mi ölmüş? Git başımdan. Hadi oradan. Bütün akşam kime bakıp durduğunu gördüm. Ne diyorsun ya? Elliot sana söyledi mi yoksa? Rahat ol, gay olduğunu biliyorum. Kapa çeneni. Merak etme, kimse duymaz. Ne olmuş? Sana duygularını açmış, sen de onun ağzına mı ettin? Bizi takip mi ettin? Yok ama size bakınca her şey anlaşılıyor zaten. Ona ne söyleseydin peki? Gay değilim. Emin misin? Gay değilim. <laughs> Mickey, bu ayıp bir şey değil. Gay değilim. Bak, kimse sana bu işe balıklama atla demiyor. Ama kendini bastırmana da gerek yok. Elliot ile beraberken gayet iyiydiniz, mutluydunuz. Peki şimdi bir kez daha konuşsanız ne olur? Arkadaşlarınızı niye bitiriyorsunuz? Onunla konuşmayı düşünmüştüm ama beni yanlış anlar diye korktum. Söylesene, senin için sadece arkadaş olduğu için mi onu reddettin? Yoksa böyle bir gelişmeyi beklemediğin için mi? Tabii ki, çünkü... Tanrım, bilmiyorum. Kesin bir şey söylemeden önce kendini anlamaya çalış bence. Elliot ile konuşmamı ister misin? Bunu neden yapıyorsun? Sana gıcık olduğumu biliyorsun. Sen de bana gıcıksın. Olay ne? Yaptığın dövmeleri gördüm. Eğer sizin bu sorununuzu çözersen bana şimdiye kadar yaptığın en iyi dövmeyi yaparsın. Anlaştık mı? Peki. Akşam boyunca deli gibi Michael ve Elliot'u takip ettim. Birbirleriyle konuşurken bana uzun uzun bakıyorlardı. Bunu kendime zor itiraf ettim ama Elliot'un bana kırılacağından çok korkuyordum. Birden arkadaşlığımızı kaybetmek istemediğimi anlamıştım. Onu kaybetmek istemediğimi. Michael elinden geleni yaptı ve yeniden bir araya gelmemizi sağladı. Tabii Michael'a yapabileceğim en güzel dövmeyi yaptım. Peki Elliot'a ne oldu? Ben nereden bileyim? Nasıl yani?
Bir hafta sonra ayrılmıştık. Önemli olan o değildi aslında. Önemli olan güvenebileceğim birini bulmuş olmamdı. Ve Michael'ın bana kendimi olduğum gibi kabul etmeme yardım etmesiydi. Kızlar ve erkekler ise geçicidir. Yanlış anlama güzel kız. Ben sana katılıyorum, katılmıyorum. Ben katılıyorum diyeceğim. <laughs> Katılıyorum. Arkadaşlık çok daha önemlidir. Bu kız bizdenmiş. Dikkat et Michael. Ediyorum zaten. İlginç bir hikayeymiş. Michael, seni başka bir yönü daha keşfetmiş oldum. Neyse Mickey, gidelim biz. Aynen, defolun gidin artık. Paranız olacağı zaman tekrar gelin. Daha neler. Nerede yaşıyorsun? Seni geçireyim. Okula gitmem lazım. Bayan Baker beni ilk derse bırakacaktı. Yapar. Vakti çok güzel geçirdik. Bence de, teşekkür ederim. Her zaman. Okuldan Luke ve ile bir kızla beraber çıktı. Kız sana merak dolu bir bakış attı. Esmer, kumral. Kumral olsun. Burada ne yapıyorsun? Sorun mu var? Evet, Sarah, yarın hakkında yine bir dedikodunun yayılacağından korkmuyor musun? Bence sussan iyi olur. Susmazsam? Kesin şunu. Arkadaşlar kavga etmeyin. Luke, bizi tanıştırsana. Tanışın, Stephanie. Tanışıyoruz zaten. Ama seninle tanışmıyoruz. Kız gülümseyip elini uzattı. Sarah. Çok memnun oldum. Parmakları elini okşadı. Ne kadar narin bir el. Aynı şekilde karşılık vermek, elini çekmek. Karşılık verelim. Stephanie bunu unutmadı. Peki. Senin de öyle. Okul partisine kiminle gidiyorsun? Nereye? Bilmiyor musun? Kolomb gününü kutlayacağız. Ah doğru ya. Baltimore'da biz de onun onuruna parti yapardık. Aynen. Kendi başına mı gidersin yoksa biriyle mi? Erkekler cevabımı bekliyor. Yalnız gitmem, yalnız giderim. Yalnız gitmem diyelim. Kiminle peki? Luke ile, Michael ile, Stephanie ile. Ben Michael'ı daha çok şey yapıyorum, daha çok seviyorum. Artık Michael ile berabersin. Tamam. Luke bunu unutmadı. Peki. Michael ile ikiniz biraz uzaklaştınız. Gördüğün gibi ne istediğimi biliyorum. Ne istiyor musun? Seni, Luke'u değil, henüz karar veremedim. Ya şunu söylemek çok aptalca yani. Karar verdik, bildiğin verdik yani. Bunu da söylemek çok saçma. Bunu söyleyelim.
Cesur bir iddia. Gitmem lazım. Hadi koş. Arkandan sana kimse seslenmesin diye koşa koşa okula girdin. Merhaba. Masa başına oturup kitabını açtın. Bayan Baker sana bakmadı bile. Ödevimi hızlıca yapıp evime giderim. Zaman geçmiyordu. Saatler neredeyse 18.06 gösteriyordu. Yelken takılıp aynı yer... Yelken mi? Yelkovan olmasın o. Yelkovan takılıp aynı yere dönüp duruyordu. Bozulmuş olmalı. Nihayet son problemi de çözdün. Artık özgürüm. Bayan Baker, son problemi de çözdüm. Gidebilir miyim? Bayan Baker? Fış! Su sesi geldi. Koridordan su sesi geldi. Ne oluyor? Korkudan ödün koptu. Bu sefer neler oluyor? <laughs> Kıyamam ya. Koridora baktın. Her yer su içindeydi. Borular mı patlamış? Uzakta bir yerde lamba yandı. Biri suyun içinde yürüyordu. Dönüp karşı tarafa gitmen gerektiğini anlıyordun. Ama yine de sesin geldiği tarafa yöneldin. Orada korkunç bir şeyin olmadığından emin olmak istedin. Ama ayakların birbirine dolandı. Suyun içinde zor yürüyordun. Su değil bu. Kan. Koyu kırmızı, neredeyse siyah, demir kokulu kan. Ayaklarının altında bir şey olduğunu hissettin. Kurtlarsa aklımı kaçırırım artık. Uzunca bir süre sonra nihayet cesaretini topladın ve ellerini sıvının içine soktun. Ne kadar iğrenç. Eline bir ip geldi. Haç. Haç çok eski görünüyordu. İpi neredeyse çürümüştü. Kan kokusu yüzünden kötü oldun. Bu saatte burada ne işin var? Ha? Önünde tam tüm bu olanların karşısında zerre şaşırmamışa benzeyen temizlikçi duruyordu. Etrafına bakındığında hiçbir yerde kan görünmüyordu ve elinde de haç da yok olmuştu. Ben ek derse kaldım. Bizim burada da boru patlamış. Dikkatli ol yani. Bu saatte başına her şey gelebilir. Bakın ben korkmuyorum, kendimi koruyabilirim. Bu cesaret, bu dikkat veriyor. Bu diyelim. Orasını anladık. Ama bazen hayatta kalmanın tek yolu takipçi olmaktır. Ne demek istediğimi anladın sen. Gitmem lazım. Acele acele sınıfa döndün. Ondan uzak durmam lazım. Sınıfta kimse yoktu. Tahtada birinin çizerek bıraktığı yazı vardı. Sadece bir yazıydı ama korkudan tüylerin diken diken olmuştu. Tahtada şunlar yazıyordu. Sana şarkı söyleyeyim mi? Okuldan fırlarken sadece bir kere arkana baktın. Temizlikçi pencereden sana bakıp gülüyordu. Çok kötü ya. İyi.
Evine girer girmez deli gibi rahatladın. Burası ne kadar güzelmiş, ne kadar huzurluymuş. Yabancı birinin paltosu dikkatini çekti. Oturma odasında masada birkaç çay bardağı vardı. Misafirimiz mi var? İşte geldi. Bayan Baker ellerini göğsüne bağlayıp önünde durdu. Suratında öfkeli bir ifade vardı. Sara. Kıyamam ya. Evet arkadaşlar, bir bölümün daha sonuna geldik. Videomu beğenip kanalıma abone olmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyorum ve sizi morluyorum. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.